Kız maşallah be, ne güzel çeyiz yapmışsın. Sultan bak bu fincanları kumaşların üstüne koyalım da kırılmasın ha.
Heh, kız Ayşe sen de ver şu işlemeleri bakayım.
Al abla.
Hmm.
Ah! Düğünde bütün gacılar hasta olacaklar bana. Kim bu yakışıklı baro diyecekler.
Ya dede ne bu acele ya? Akşamki düğüne sabahın köründe giyinmişsin.
Sabahın köründe giyinen kim be? Bunları gece giyinip öyle yaptım ben.
Ah be Kadir dede, ne diyeyim ben sana? Allah sana uzun ömürler versin.
Kız asıl karı versin de dedemin en sevdiği duadır o.
Ha. Ha, doğru.
Öyle öyle. Hele senin şu sultanın düğünü yapalım. Arkasından sıra bana da gelecek. Bana da bir düğün yapacağız inşallah.
Tabii tabii canım, sultana düğün yapın. Tabii Ferhat hapiste değilse yapın. <laughs>
Ay baksana.
Canlarım benim, nasıl da gülerler. E, şimdi Ferhat'ın tutuklandığını öğrendiklerinde ben de onların suratına bakıp güleceğim. Lan acaba bu Ferhat tutuklanmış mıdır? Yok. En iyisi ben işi garantiye alayım. Polise yardımcı olmak her vatandaşın vatandaşlık görevidir. De sesimi değiştirmem lazımdır. Dur bakayım şimdi. Alo? İyi günler. Cennet taksi durağı mıdır acaba?
Evet hanımefendi, buyurunuz.
Canım, bana bir taksi yollayabilir misiniz? Ben kendim şu anda şeydeyim, Kavacık şeyindeyim, ee, karakolundayım. Kapıya kapıya gelsin oğlum.
Hemen hanımefendi. Selim Bey, Ferhat'a söyle Kavacık karakolda müşteri bekler.
Hemen, hemen Muharrem abi.
Demek oradadır Ferhat. Peki canım, sağ olunuz, bekliyorum ha.
Ne yaparsın kız ana öyle mendille?
Hiç kızım. Telefon çok tozlanmış, onun tozunu alırım şöyle mendille. Gelin gelin değil ki. Bu telefonun tuzu ne kız böyle?
Ay. Daha bir saat önce tuz aldı Pembe abla.
Ya kız elleşme kıza be ana. Bari düğün günümde bir rahat dur be. Yürü kız sen de.
Ha, düğün günü dedin değil mi? Tabii tabii kızım, düğün gününde. İnşallah şey olacağız.
Kapkaççının resimlerini getirdim amirim.
Tamam, bunları devriyelere dağıtın.
Baş üstüne amirim.
İyi nöbetler. Sağ ol kardeşim.
Necmi.
Ya bir telefon geldi de buradan taksi çağırmışlar.
Buyurun amirim.
O yüzden geldim.
Ver bakayım şu resmi.
He he.
Delikanlı. Gel bakayım sen.
Ben mi komiserim?
Sen sen gel.
Geliyorum hemen. Buyurun komiserim.
Robot resimleri dağıtmaya gerek kalmadı. Çünkü arkadaş zaten kendi ayağıyla gelmiş. Alın içeri.
Gel.
Ne oluyor komiserim, bir saniye ya, durun ya.
Kapkaçtan tutuklusun.
Kapkaç mı? Ne diyorsun amirim, kesin bir yanlışlık var ya.
Derdini savcıya anlatırsın. Yürü bakalım.
Ya amirim ya. Ya bak yanlışlık var kardeşim.